Size krizlerden bahsedeceğim ama bunu tam olarak bir kriz gibi algılayamadım. Alan yazını da bu arada bu sunum nedeniyle var olan çalışmaları gözden geçirmeye çalıştım. Ama tam bir tanım söz konusu değil aslında. Onun için otizm ve kriz durumları gibi bir başlık atmayı uygun buldum. Şimdi biliyoruz işte kriz günlük yaşamda da çok kullandığımız bir kelime. Ekonomik kriz, kalp krizi gibi. Tanımı öncelikle yapabilmek ya da bu alandaki muğlaklığı yansıtabilmek gerekiyor. Psikolojik olarak bir denge var, bir homeostazis var. Bu canlı organizmanın kendi içinde kurduğu bir denge. Biyolojik düzeyde de var, psikolojik düzeyde de var. Yine aynı zamanda sistemlerin de var, ailelerin var. Bu sistemde bir ani bir bozulma, bu sisteme bir girdi olduğunda bireyin ya da o sistemin her zaman kullandığı baş etme yollarıyla, uyguladığı yöntemlerle artık baş edemez duruma gelmesi ve sistemdeki dengenin alt üst olmasını anlıyoruz aslında. Yani süreç içinde bir şekilde dengede giden bir yapı ve bu denge bir şekilde bir etmenle ya da birkaç etmenle bozulabiliyor ve bu dengeyi tekrar kurmadaki mekanizmalar yetersiz kaldığında da ortaya çıkan şey kriz oluyor. Şimdi otizmli bireyler ve krizi bir araya getirmeye çalıştığımızda ise otizmli bireylerin tabii ki diğer engelli gruplarından çok daha farklı özellikleri var. Ama krizler sadece bu nedenle kaynaklanmıyor. Çünkü literatürde bazı çalışmalar var. O çalışmalarda kriz tanımı daha çok otizmli bireylerin ajitasyonları ve saldırgan davranışları, işte sözel ya da fiziksel olarak şiddet uygulamaları, kendilerine ya da başkalarına zarar verme davranışları üzerinden tanımlanmış. Bu bence çok indirgemeci bir yaklaşım. Çünkü krizin ortaya çıkması çok daha geniş sosyal sistemleri ilgilendiren bir etmenle ortaya çıkıyor. Bu nedenle burada bir böyle slaytımız var. Yani kriz dediğimiz durum aslında böyle bir sürü dalganın ortasında bir anlamda çaresiz kalmak, baş edememek.
Krizi otizm süreçlerinde neler karakterize ediyor ve hangi etkileşimler içerisinde çıkıyor? Literatürde başkaları da atıfta bulunmuşlar. Onu daha sonra tesadüfen fark ettim. Bir çalışma var. O çalışmada otizm spektrum bozukluğu tanısı alan 155 danışanın annesine ki oldukça geniş yaş aralığı 5-48 yaşlar arasında otizmli bireylere sahip olan ebeveynler, burada daha çok burada sadece anneler ele alınmış. Annelerin yaşları da 26 ile 71 yaş arasında ve çocukların yarısı zeka düzeyi olarak ortalamanın altında ve %95'i de aileleriyle ev ortamında kalıyorlar. 2014 yılında yapılmış bir çalışma bu. Bu çalışmada krizin tanımındaki muğlaklık sorusuna bir yanıt getirebilmek ve bunu operasyonel olarak daha iyi tanımlayabilmek için açık uçlu bir soru sorulmuş annelere. Denmiş ki, insanlar kriz hakkında farklı fikirlere sahiptirler. Sizin için kriz nasıl bir durum ve neye benziyor? Ve ailelerden gelen açık uçlu bir soru bu ve gelen yanıtları tematik olarak analiz etmişler. Ebeveynlerden genel olarak 3 ila 140 kelime içeren, yani en düşüğü 3, en fazlası 140 kelime olan geri bildirimler gelmiş ve bu sonuçlar temalarına göre analiz edilmiş. Ve bu temalar 4 başlık altında kategorize edilmiş. İlki, bakım verenler açısından ya da otistik bireyle, otizmli bireyle yaşayanlar açısından ne kadar gereksinim hissettiren bir durum olduğunu, yani demand demiş İngilizcesinde ama talepler ve ihtiyaçlar olarak ben yazdım onu, çevirdim. Bu sadece otizmli bireyin kendisinden kaynaklanmıyor ama burada tabii ki otizmli bireyin davranışsal özellikleri burada önemli bir tema, alt tema yani. Genelde tabii ki bu var ama farklı süreçlerde söz konusu. Talepler ve ihtiyaçlar otizmli bir bireyle yaşayan ailenin hangi sorumlulukları, hangi görevleri, hangi yaşam biçimini sürdürmeye aday olmalarıyla ilgili bir durum aslında. Burada tabii ki otizmli bireyin davranışsal ya da duygusal güçlüklerine bağlı olarak ortaya çıkan ihtiyaçlar var. Neler var örneğin? Kendine ya da başkalarına zarar verme davranışları. Bu sözel ya da fiziksel agresyon şeklinde olabilir.
İşte kendine yönelik olan ezim davranışları, başını vurma, işte kendini ısırma, kardeşine olan riskli davranışlar olabilir. Onun dışında duysal hassasiyetleri nedeniyle belli bir ortama girememe. Örneğin ben bir danışanımda şunu hatırlıyorum. Okuldaki müzik odasına girerken krize giren, öfke nöbetine giren, kaygılanan bir otizmli birey, bir öğrenci. Daha sonra işte o müzik odasındaki ses düzeyinin yüksekliğiyle ilgili olarak hassasiyetleri değerlendirildiğinde farklı bir çözüm bulunabilmişti. İşte daha azdan çoğa doğru, daha uzakta tutarak desensitizasyon yoluyla bu adaptasyonu sağlanabilmişti. Yine siz yolda otizmli bir bireyle yürürken işte ne bileyim ani bir klakson sesinin onu ajite edebileceğini her an bekleyebilirsiniz. Böyle bir tedirginlik içinde yaşayabilirsiniz. Onun dışında kaçma davranışından literatür çok bahsediyor ama literatürde gerçekten toplum bazında iyi örnekleme sahip olan çalışmalar pek yok aslında. %40'lara varan bir kaçma olayından bahsediliyor. Ama bu ben hani bir iki olgu klinikte gördüğüm olguda rastladım ama çok da yoğun bir şekilde rastladığım bir şey değil. Onun dışında tabii ki her aile gibi bu ailede de neler olabilir başka? Farklı yaşam olayları olabilir. Örneğin bir büyüğünüz felç geçirebilir aile içerisinde ya da bir kaybınız olabilir ya da ergenlik süreciyle kendi iç süreçlerinde yine otizmli bireyin değişimleri olabilir. Yine otizmli bireyde bir takım sağlık problemleri de ortaya çıkabilir. Örneğin birden nöbetler başlayabilir. Epilepsi oldukça sık görüyoruz. Epilepsi atakları ortaya çıkabilir ve bu durumda bunlar yine sistemin o dengesini bozacak şekilde tekrar adaptasyonu sağlamayı gerektirecek şekilde araya karışan etmenler olabilir. Yani bir anlamda otizmli bir bireyle yaşarken ailenin tüm enerjisini bu durumları çözmeye, otizmli bireyin ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak kullanması gerekiyor. Yani bir anlamda otizmli bireyi <clears throat> bir merkeze koymadan, onu bir etken olarak düşünmeden bir yaşam biçimi sürdürmek aslında hiç de mümkün değil. Bir diğer etmen ki bu %50'leri, yani ilk bahsettiğim etmen krizlerin ortaya çıkışındaki bileşkeleri ele aldığımızda %50'sini neredeyse oluşturuyor. Bir de ailelerin kendi iç kapasiteleri var.
Bu işte bakım verme ve ihtiyaçları gidermedeki yetkinlikler, yani kısaca ebeveynlik becerileri, hayata belki bakış açıları, dışa vuran duygulanımları, problem çözme becerileri, krizleri öngörebilme ve yönetebilme özellikleri, bütün bunlar ailenin ya da daha çok işte ebeveynlerden birinin kendi bireysel iç kapasitesiyle ilgili ve aynı zamanda sistemin ona destek olmasıyla ilgili. Bir de dış kaynaklar var. Dış kaynaklar ise bu aldığınız sağlık hizmetinin niteliği olabilir, ona ulaşılabilirlik olabilir, eğitsel ortamlar olabilir, daha geniş aile ağından aldığınız destekler olabilir. İşte arabanız bozulduğunuzda bir komşunuzun size taşıma için yardım etmesi gibi şeyler olabilir. Ve bir de tabii ki maddi kaynaklar, yani parasal kaynaklar burada önemli oluyor. Bir diğeri ise öznel değerlendirme, aslında kıymetlendirme süreci gibi ifade edilmiş. Ama burada ben bunu daha çok bir kabul ve yas sürecinin bir parçası olarak düşünüyorum. Yani benim kendi klinik pratiğimde bazı ailelerde daha böyle bir işte çocukların da pozitif olduğu, güler, daha hayata daha pozitif yaklaştıkları ve anne babaların da dik durdukları, baş edebilir durdukları, daha pozitif ve umutlu oldukları aileler yanı sıra daha böyle işte karamsar, işte ileride ne olacak, genel olarak tabii ki otizmli bir bireyle yaşadığınız zaman anne babaların en önemli zorluklarından bir tanesi de bizden sonra ne olacak sorusu söz konusu oluyor. Ama burada annenin depresyonu, işte bu bir anlamda hayatı sorgulama, yani hepimiz hayatla ilişkimizi sorguluyoruz aslında. Hayatın anlamı nedir? Neden varız? Hayatın anlamı bir anlamda bir yazarın deyimiyle şey aslında şu, hayatın anlamı, hayat boyunca hayatın anlamını aramak aslında. Hiç kimse için bu sonlandırılabilmiş bir soru olmuyor. Yani burada ailenin işte değerler sistemi, sorunu kabul etme süreci, yas sürecinde nerede olduğu ile ilgili olan bir süreç oluyor. Bu dört bileşen çok önemli ve birbirleriyle etkileşim halinde kriz ya da kriz durumlarını ortaya çıkarabiliyorlar. Şimdi kriz dediğimiz zaman biz başka psikiyatrik bozukluklarda da, örneğin bipolar bozuklukta ne oluyor? İşte ajitasyon oluyor, agresyon oluyor, işte riskli davranışlar söz konusu oluyor ve burada ama bu rahatsızlığın sürecinde oldukça tanımlı bir şey. Yani bir şeyi var, başlangıcı ve bitişi var aslında. Ve biz burada işte farmakolojik tedaviler kullanabiliyoruz, işte acil müdahaleler yapabiliyoruz ya da bu tür zorlukları olan bireyleri gerekirse hastaneye yatırabiliyoruz ve bu şekilde bir tedavi müdahale, tedavi yoluna gidebiliyoruz. Yani müdahale edebiliyoruz. Ama otizmde kriz böyle bir şey değil. Aslında sadece bence süre giden bir hep alert olma, hep bir diken üstünde olma hali gibi. Yani sürekli bir stres gibi tarif edilebilir. Bu anlamda bizim tabii ki otizmli aileleri daha fazla dinlemeye, onlardan daha fazla öğrenmeye de ihtiyacımız var. Gerçekten yaşadıkları krizlerin bu dört etmen çerçevesinde nerelerden kaynaklandığını, gerekirse işte belki psikoeğitim olabilir, destek programları olabilir, kendi içerisinde self-help gruplar olabilir, yani kendi kendine yardım grupları olabilir, birbirlerinden öğrenmelerini sağlayacağımız şekilde olabilir. Ailelerin kabul ve yas süreçleriyle ilgili olarak destekler olabilir. Bu nedenle bu dört etmenle birlikte bakabilmek bireylere gerçekten olaya bütüncül yaklaşmak açısından önemli. Şimdi otizmli bireyler neden daha fazla kriz yaşıyorlar? Çünkü biz bir toplumda yaşıyoruz. Yani toplum sosyal bir ortam tabii ki. Ve bu sosyal ortamda bir şekilde bizim için bile zaman zaman belli şeylere adapte olmak, uyum sağlamak çok zorluklar içeriyor aslında. Biz de bazen geri çekilmeler yaşayabiliyoruz, depresyona da girebiliyoruz. Otizmli bir birey için zaten temel problem sosyalleşmeyle ilgili olan zorluk. Yani sosyal, ilişkisel, bilişsel yetilerin, iletişim becerilerinin, sözel ya da sözel olmayan etkileşim biçimlerinin zaten öğrenilememesi anlamına geliyor. Bu anlamda yani sürekli olarak o toplumun her toplumsal her geçişte, her ortamda uyuma yönelik olarak mutlaka bir desteğe ihtiyaçları var ve her an tabii ki bir kriz çıkabiliyor. Neler var? Mesela duysal hassasiyetleri biraz önce de bahsettim. Yani ne bileyim işte <laughs> öyle çocuklar var ki sadece bir markanın sütünü sevebiliyor ya da onu içebiliyor. Başka bir marka olduğunda içmeyebiliyor ya da belli bir sıcaklıkta istiyor yani duysal hassasiyetleri nedeniyle.
Ya çok aşırı tepki veriyor ya da bazen tepkisiz olabiliyorlar. Yani kafalarını yerlere vurabiliyorlar ve acı hani hissetmiyor mu? Çok anlayamıyoruz yani hani ya da biz orada içimiz parçalanıyor belki ama onun o hareketi karşısında onu engelleyebilmek ancak işte fiziksel olarak ona destek olmakla mümkün. Bu çalışma içerisinde mesela şey geliyor, bir aile anekdotlar yani yazılmış, şuna ifade etmişler orada. Diyorlar ki işte hani başını yere vurmaya başladı, işte kocam onu tuttu, şey yaptı, acil servise götürdük ama hala kaygılıyız. Ya eve dönünce tekrar aynı şeyler olacak mı? Bunları tekrar yaşayacak mıyız biz? Yani burada beklentisel bir anksiyete de ortaya çıkıyor aslında ailede. Aynalık istekleri, yani bilişsel esnekliğin mesela olmaması ne oluyor? Diyelim ki hep belli bir yoldan evine gidecek ama orada o sırada yol çalışması var, yol kapatılmış. Değil mi? Hani başka bir yoldan gitmek zorundasınız. Yani bir şehirde yaşıyorsunuz, özellikle doğa dostu olmayan bir şehirde yaşıyorsunuz ve orada yine bir kriz ortaya çıkabilir. Yani günlük yaşamın hemen hemen her noktasında bir kriz ya da kriz altı bir durum ortaya çıkabilir. Bu anlamda buradaki tanım çok daha farklı olmak durumunda. Yani bizim işte ajitasyon ya da agresyon gösteren psikotik bir hastamızın acil servise gitmesi ya da hastaneye yatırılması süreci gibi bir süreç olmamalı. Farklı bir tanım gerekiyor. Şimdi burada öz düzenlemeye birazcık daha önem vermek lazım. Şimdi otizmli bireyler açısından aslında bütün bu işte aynalık istekleri, stereotipiler, bütün bunların altında yatan durum aslında farklı. Bir çalışmada yine bir iceberg'e, yani bir buzdağına benzetilmiş. Yani krizler aslında bu buzdağının 9'da 1'lik bir üst bölümü gibi. Ama bunun altında çok farklı süreçler var. Yani zaten sosyal uyumla ilgili olarak çok zorlukları olan, sosyal etkileşim ve iletişimde zorlukları olan bireylerin kendilerini düzenleyebilmeleri mümkün değil. Yani ebeveynlerin ya da bakım verenlerin hemen hemen her noktada onları bir şekilde o öz düzenlemelerine destek vermeleri, katkıda bulunmaları gerekiyor. Ve bunu nereden etkilendiklerini, ne şekilde etkilendiklerini anlamak da o kadar kolay değil. Çünkü empati yapmak, hangi durumlardan etkilendiğini ortaya çıkarmak o kadar kolay değil. Ya da bazen çoğu zaman anlaşılamıyor. O anlamda da otizmli bireylerle yaşadığımız krizler genelde çoğu zaman da öngörülemeyen olabiliyor. Ama uzun süre bir arada olduğunuzda yavaş yavaş hangi duyulardan, işte ne bileyim duyumlardan etkilendiğini, hangi işte yemeklerin ona iyi gelip hangilerinin gelmediğini vesaire, bunları tabii ki öngörmeye başlıyor aileler. Ama bu hiçbir zaman tümüyle çözülebilen bir durum olmuyor. Onun dışında yine Eşlik eden bazı sorunların olması veya psikiyatrik durumların olması. Yani otizmli bir birey aynı zamanda %70 oranında mutlaka bir tanı daha alıyor. Birden fazla 2 ya da 3 tanı alması da %40'larda. Yine belirgin bir oranda zeka problemlerinin olması, zeka geriliğine eşlik etmesi, yeme ve uyku düzenine ait sorunların yaşanması, yine gastrointestinal sistemde yeme ve benzeri problemlerin yaşanması, beslenmeyle ilgili problemlerin yaşanması, bütün bunlar çok süreci ve kriz süreçlerini de yine aile sistemini bozan, bakım verenlerin kurdukları dengeleri yeniden yeniden an be an günlük hayatta alt üst eden süreçler oluyor. <clears throat> Ya da şöyle bir şey var, geçenlerde 2-2,5 yaşında gördüğüm bir olgu var. Daha çok risk altında bir durum olarak değerlendirmişim, tanılamamışız. Ama o dönemde işte daha sonra gerekli terapilere başlamış aile. Daha sonra aradan bir zaman geçti, 2019'da görmüşüm. Yeni geldiler ve şöyle bir şey olmuş, bir değerlendirme de yapılmış. Bilişsel olarak oldukça iyi, çok iyi hatta. Ama okulda tabii akran ilişkileriyle ilgili önemli zorlukları var ve kaleminin ucunu ısırıyormuş. Öğretmen video da çekmiş kendisi, bir köşeye sıkıştırmış ve ısırmayacaksın, ısırma dedim onu, niye ısırıyorsun, hala ısırıyorsun. Bu arada çocuk sürekli kalemin ucunu ısırıyor. Yani buradan da bir kriz çıkabilir. Yani öğretmen ya da okul süreçleriyle ilgili olarak yeterince anlaşılamama, otizmle birlikte çalışan bireylerin de yeterliliklerinden ya da yetersizliklerinden dolayı da pek çok yine kriz ortaya çıkabilir. Evet, şimdi ben daha çok kriz tanımı üzerine durdum aslında ve krizi oluşturabilecek olası nedenler, farklı kriz durumlarından nasıl ayrıştırabiliriz, farklı olduklarını ve bu sürecin daha fazla anlaşılmaya ihtiyacı var. Gerçekten de alan yazında çok kapsamlı ve çok tamama ermiş diyeyim ya da olgunlaşmış tanımlar söz konusu değil. Yani bu alanda hem bize bu alanda çalışan, profesyonel düzeyde yer alan insanlara çok daha fazla çalışma yapmaya ihtiyaç var. Hem de ailelerle daha fazla iletişimde kalmaya, onları daha fazla anlamaya da ihtiyacımız var. Onlardan çok şey öğrenmemiz gerekiyor. Neler olabilir? Yani kafamda bütün bu süreci Okurken ya da işte yaşadıklarımı, geçmişe dönük olarak yaşadıklarımı, kendi vakalarımı, olgularımı düşünürken kafamda aslında daha böyle bir ideal bir sistem oluştu tabii ki. Baş etme yöntemleri için işte ailelere destek vermek, çok böyle hani toplum bazında bazı bakım organizasyonlarının yapılabilmesi, ailelerin hem sağlık desteği hem de psikolojik anlamda destek alabilecekleri, krizle nasıl baş edebileceklerine karşı, yani krizleri nasıl yönetebileceklerine dair bilgilendirmeleri ve geliştirilmeleri.
Bir velimiz şöyle bir soru sordu. Kalabalık yerde ağlama krizlerine tutuluyor. Ne yapabiliriz? İkinci sorusu, herkesin çantasına saldırıyor. Yemek yemek için ne yapabiliriz gibi.
Evet. Evet, yani şimdi tabii ki toplumsal olarak ben duygusu aslında kendilik, yani benlik algısı yine sosyal bir yeti. Ben ve başkaları, bana ait olan, başkalarına ait olan, neyi nerede paylaşabilirim, kiminle, kime sırrımı açabilirim ya da kimle yakın olabilirim. Bütün bunlar tabii ki sosyal beynin, yani sosyalleşmenin getirdiği şeyler. Buradan kaynaklanıyor. Bir başkasının çantasından alması. Yani onun için o bir başkası değil, ben ben değil çünkü. Başkası ya da ben ikilemini net olarak ya da yakınlık, uzaklık anlamında da oturtamadığı için. Şimdi burada davranışsal olarak yapma, bu böyle yapılmaz şeklinde bir yaklaşım yerine daha esnek, daha yaratıcı bazı modeller bulunabilir. Biraz önce bahsettiğim işte olumsuz davranışlar için ölçeklendirme ya da gün içerisinde mesela iki tane farklı çantayı koyup onları karıştırmasını isteyebilirsiniz. Belli defalarla, belli kerelerle ya da ne istediğini bilip ona göre bir yerlere onu başka bir yere, başka bir ortama onu koyup ondan önce öngörüp böyle bir davranışı tekrar yaşayacağınızı düşünüyorsanız buna yönelik olarak bir proaktif eylem süreci yaşayabilirsiniz. Yine aynı şekilde hani bazı yerlerde tutturmalar tabii ki söz konusu olabilir. Orada da davranışsal olarak tekrarlayan şeyleri tabii ki daha iyi öğrendikleri için siz onu bildiğiniz için oraya girdiğinizde hep aynı istediği her neyse onu alıp baştan onu verip öyle sokabilirsiniz örneğin o ortama. Yani burada tabii ki bu bir süreç, yani daha terapi süreci içerisinde ele alınabilecek bir konu.
Ama başka şeyler yapılabilir. Yani sadece dur, yapma, niye yapıyorsun şeklindeki bir yaklaşım olamaz. Online katılanlar açısından yanıt şöyle. Bu tür sorunlarla baş ederken etraftaki ortamda diğer bireylerin farkındalıklarını artırmaya, katılımlarını ve desteklerini sağlamaya çalışıyorum, dedi bir velimiz ve önce bilgilendirme yapıyorum, tanıtıyorum oğlumu. Ondan sonra da gerekirse öncelik alıyorum, sıra alıyorum ya da onların hoşgörüsünü de sağlamaya, aynı zamanda da onlar için de bir sosyal farkındalık ve diğer taraftan onların da böyle bir yani günlük yaşamlarında farklı bir şey yaşamaları aslında onlara da iyi gelebilecek bir şey. Hem uyarmak açısından hem de kendilerini destek verdikleri için de iyi hissettirebilecekleri bir şey yani.
Şimdi Hasan Bey'in bir önerisi oldu. Ekran başındakiler duymuyorsunuz biliyorum. Duymadığınız için bu öneriyi sizle paylaşmak isterim. Anneler çok ilgileniyor diyorlar her zaman için. Zaten anneler hepimizin baş tacı. Tabii ki babaların da baş tacı, annelerin de baş tacı ama annelerin üstüne kalıyor tüm yük. Ben onu Hasan Bey öyle çevireyim. Orayı siz söylemediniz ama onu ben söyleyeyim. Annelerin üstüne kaldığı için tüm yük. Anneler mecbur olarak ilgilendiği için mecburen de bir çözüm arıyorlar. Onlar onların her dediğini yapıyorlar ama babaları çok az görüyorlar. Tabii çalıştığı için babalar onlara da tabii önemli. Ama burada Hasan Bey'in bize en büyük katkısı, anne mecburen il dışına bir düğüne gidiyor ve bir hafta Hasan Bey'le kalıyor çocuk. Oh muhteşem. Evde her yere koşan çocuk hiç koşmuyor. Yorganını, annesinin yorganını çekip onu yere atan çocuk çekmiyor, yapmıyor. Biraz sınır koymak gerektiğini söyledi Hasan Bey ama ilginize sunuyorum. Ne kadar başarabiliriz onu tartışmamız lazım. Teşekkür ediyorum. Senin hocam bir şey söylemek ister.
Evet, Hasan Bey'i tebrik ederiz tabii ki. <laughs> Evet, tabii kontrol. Yani orada bir şekilde babalarla çok daha genel bir gözlemim, benim de bir gözlemim. Babalarla daha kontrollü olabiliyorlar. Bunun çok farklı nedenleri var tabii ki. Kaybetme korkusu olabilir, babanın daha güçlü olması olabilir fiziksel olarak, ondan daha fazla korkmaları olabilir. Ama daha kontrollü olabiliyorlar. Yani kendi öz düzenlemelerini daha iyi yapabiliyorlar.